Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda T K G M parsel sorgu programı üzerinden koordinat nasıl indirilir, netcad'te nasıl sayısallaştırılır bunu öğreneceğiz. Öncelikle parsel sorgu programına giriş yapıyoruz. Örneğin benim size örnek olarak vereceğim yer Karaman'da, Sarıveliler ilçesi, Turcalar Mahallesi'nde üç yüz kırk iki ada yedi parsel. Sorguladığımızda parseli burada görebiliyoruz. Üzerine burada da yazdığı üzere tıkladığımızda parsel bilgileri karşımıza çıkmakta. Bunu indirebilmek için bu solda görmüş olduğunuz üç noktaya tıklıyor. Oradan indirmeye seçiyor ve buradan da JSON nesnesine tıklıyoruz ve indir butonuna basıyoruz. Evet, şu anda koordinat verimiz indi. Ama tabi bu veriler JSON olduğu için coğrafi veri olarak indi. Açtığımızda görüyorsunuz, bakın derece dakika cinsinden V G S seksen dört olarak indi. Bunu şimdi netcad'te nasıl sayısallaştıracağız onu göstereceğim. Bu sayısallaştırma için bir makro kullanacağız. Netcad'imizi açıyoruz. Arkadaşlar ben makroyu daha önce olması gereken yere yerleştirdim. Videonun açıklamalar kısmında da yine tarif edeceğim. Araçlar, uygulama geliştirme, makro çalıştır seçeneğini seçtiğimizde makronun yerini gösteriyor. Bakın burada makromuz netcad'te makro tanımların içinde. Çift tıkladığımda dosya geliyor. Buradan tekrar çift tıklıyorum. Şimdi benden öncelikle T K G M JSON dosyasını seçiniz diyor. Buradan tıkladığımda indirilenler klasörüne indi. Bakın burada üç yüz kırk iki ada yedi parselin JSON dosyası. Kaydet diyorum. Şimdi buradan gerekli ayarları yapmam gerekiyor. Dönüştürülecek koordinat sistemi E D elli I T R F veya dönüşüm yapma seçenekleri var. Ben I T R F olarak istiyorum. Ee, Karaman ilinde olduğu için dilim orta meridyenimiz otuz üç. Herhangi bir koordinat dönüşümü ve aktarılması yapmasın. Evet diyoruz. Ve tamam dediğimde bakın, e, parsel köşe noktaları geldi. Bunu buraya tablomuzu yerleştiriyoruz. Koordinatlarımızı bakın görüyorsunuz. İlk başta I T R F'i seçtiğimiz için buradan da projeksiyonunu kontrol edelim. Evet, I T R F otuz üç.
Şimdi bunları birleştirelim. Kontrol L çizgi çiz dediğimizde buradan noktaları birleştir diyorum ben. Bakın birden on dörde kadar bir tire on dört yazıp tamam dediğimizde otomatik olarak çiziyor. Biz sadece şuradaki hattı birleştiriyoruz. Bu tabloyu silebiliriz. Bakalım, öncelikle alanı kontrol edelim. bin yedi yüz doksan dokuz nokta doksan iki metrekare tapuda kayıtlı alanı. Bakalım buradaki alan ne çıkıyor? bin yedi yüz doksan altı nokta on beş, yani üç metrekare daha düşük çıktı. üç metrekarelik bir hata verdi. Bunu tamam dedim ve kaydettim. Şimdi buradan tablomuzu siliyoruz. Buna ihtiyacımız yok. Evet arkadaşlar, bende bu parselin sayısal gerçek koordinatları vardı. Şimdi onu proje üzerine ekleyerek aradaki farkı göreceğiz. Bunun için bunların tamamını aynı dos aynı tabakaya alalım. Tümünü aynı tabaka içine aldım. Şu anda tamamı hazır. Şimdi gerçek koordinatımızı yükleyelim. Gerçek parselimizi. Burada projeye ekle dediğimde bakalım ne kadar fark çıkacak. Evet. Bakın. Yeşil renkli gözüken gerçek parselimiz. Koordinatları kadastroda tescil olan parsel. Gri renkli olan ise bizim T K G M parsel sorgu üzerinden indirdiğimiz ve oluşturduğumuz sayısal parsel. Şuradan bir farkına bakarsak ne kadar olduğuna, kuzey yönünde kırk santim hatalı yaklaşık. Tabii ki parsel sorgu bilgi amaçlı bir program. O yüzden oradan indirilen verilere güvenmemek gerekir. Ama kaba işler yapıyorsanız, örneğin bir yirmi beş binlik harita oluşturma ya da yüz binlik harita çiziminde kullanacaksanız size fikir verebilir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.